Tunay baktı içeriye. Tunay yaptı ortayı. Ceza sahası kafa. Kaleci Fabian ikinci hamlede sahip oldu topa. Eren. Aleksic tekrar. Aleksic yerde. Uzun top. Umut Meraş. Aytaç yerde kaldı. Oyun devam ediyor değerli izleyiciler. Aleksic, Aleksic, Aleksic yerden dışarıya gitti top. Daniel Aleksic. Latovlevic'i ceza sahası ortaya Umut Nayir. Orta Umut Nayir'den geçti, Erkan'dan kritik müdahale yine. Rovaşata mükemmel bir gol! Gol, gol, gol! Umut Nayir! Umut Nayir harika bir gol! Harikulade bir gol! Nefis bir gol! Rovaşata'yla topu ağlara yolladı Umut Nayir. İlk yarının son anları. Müthiş bir gol, müthiş! Donald. Tekrar Adem. Eren, Adem. Ve gol! Topu ağlarda gol! Guilherme! Evkur Yeni Malatyaspor beraberliği yakaladı Guilherme ile. Guilherme açtı ayağından, faulü yaptı. Sarı kart Guilherme'ye. Tunay, Tunay çevirdi ortaya. Elle oynama beklentisi devam dedi Bülent Yıldırım. Vergini, Umut Meraş, Latovlevici! O nasıl gol? Latovlevici! Burada bir itme var mı? Bülent Yıldırım izliyor değerli izleyiciler. Ve evet, iptal etti. Gol değil. Faul var diyor Bülent Yıldırım. Umut Nayir aşırttı. Ceza sahası. Latovlevici, kaleci Fabian.
Mina, Donald, Guilherme sıyrılma çabasında geriye döndü Guilherme. Donald, Guilherme yerden kalkamadı. Guilherme sarı kartı var. Bülent Yıldırım ikinci sarı kart ve kırmızı kart Guilherme'ye. Tepkisi, itirazı. Çağatay ortası, ceza sahası. Umut Nayir yerde, oyun devam ediyor. Karambol, top dışarıda. Korner dedi Bülent Yıldırım. Bülent Yıldırım kendi izleyecek. İçeriden bir tavsiye ve penaltı dedi. Bülent Yıldırım penaltı dedi değerli izleyiciler. Aytaç geldi topa. Aytaç direkten döndü. Direkten döndü top. Evet, Bülent Yıldırım son düdüğü çaldı. bir bir bitiyor maç.